Merhabalar, adım Fikret. 24 yaşıma kadar köyde yaşadım. 24 yaşıma gelince artık hayatımı değiştirmem gerektiğini anladım. Köy hayatını sevmiyordum. Ömrüm boyunca babam gibi köyde kalıp hayvancılık yapmak istemiyordum. Bu yüzden Mersin'e gidip çalışmaya karar verdim. Mersin'de iki amcam ve bir de halamın oğlu yaşıyordu. Ben halamın oğlu olan Sedat'la birlikte kalacaktım. Çünkü iki amcam da kısa süre de olsa orada kalmamı istememiş, bir şeyler bahane etmişlerdi. Böyle olunca babam beni Mersin'e göndermekten vazgeçmişti. Sonra bir gün Sedat aradı ve eğer istersem onunla kalabileceğimi söyledi. Ayrıca her konuda bana yardımcı olacağını eklemişti. Ben Sedat'ı severdim. Küçüklüğümüzden beri abim gibi olmuştu. Ancak babam benimle aynı fikirde değildi. Sedat'tan nefret ediyordu desem yeridir. Sadece babam değil, sülaledeki hiç kimse onu sevmezdi. Çünkü Sedat satanist olmuştu. Satanist olduğunu ilk söylediğinde herkes ona yanlış yolda olduğunu söyleyip tövbe edip tekrar Müslüman olması için uğraştılar. Sedat fikrinden vazgeçmeyince de kimse onunla konuşmadı. Ben ara sıra telefonda konuşuyordum ama benim dışımdaki herkes o yokmuş gibi davranıyordu. Babam Sedat'la kalacağımı öğrenince küplere bindi. Köyde kalacak, Mersin falan yok diye diretti. Ancak ben kararlıydım. Her şeyi göze almıştım. Babamı bir türlü ikna edemedim. O izin vermese de gideceğimi söyledim. Babam bunu duyunca benimle küstü. Zamanla kendimi affettiririm diye düşündüm. Ertesi gün yola çıkmayı planlıyordum. Eşyalarımı hazırladım. Köydeki son gecemde uyuyamadım. Kafamda sürekli şehirde başlayacağım yeni hayatı kurmaya çalışıyordum. Aynı köyde doğup büyümüş, yıllardır aynı tarlada çalışmış, hep aynı yüzleri görmüştüm. Artık değişim zamanı gelmişti. Sabah elime küçük bir valiz alıp köyden ayrıldım. İçimde bir heyecan vardı ama bir o kadar da korkuyordum. Otobüsten indiğimde şehir bana devasa karmaşık göründü. İnsan kalabalığı ve araçların gürültüsü başımı döndürdü. Etrafıma bakınırken Sedat'ın uzaktan bana doğru yürüdüğünü gördüm. Üzerinde siyah bir deri mont, dağınık saçları ve yüzünde bir gülümseme vardı. Beni gördüğüne sevindiğini hissettim. "Fikret, sonunda geldin" dedi. Elimi sıkarak bana sarıldı. Sonrasında eve doğru yola çıktık. Sedat'ın evi şehir merkezine yakın eski bir apartmandaydı. Binaya girdiğimizde buranın bir zamanlar görkemli olduğu belliydi. Ama şimdi duvarları çatlamıştı.
Daireye adım attığımda garip bir hava hissettim. Perdeler hep kapalıydı. İçerisi loş bir ışıkla aydınlanıyordu. Duvarlarda benim daha önce hiç görmediğim semboller vardı. Pentagram çizimleri, yılan figürleri ve bazı Latince yazılar. Sedat'a bunları sorduğumda sanat diyelim diye geçiştirdi. Küçük bir kanepeye oturup çay içtik. Sedat bana burası biraz garip gelebilir ama yakında alışırsın. Sana şehirde nasıl başarılı olunacağını göstereceğim dedi. Sedat garip bir insandı. Onunla sohbet ederken bazen gözleri derin bir boşluğa dalıyordu, bazen ise çok heyecanlı bir şekilde konuşuyordu. Bana köydeki hayatı sordu ama onun anlatacakları benim söylediklerimden daha fazlasını içeriyordu. Şehirdeki hayat köyden çok farklı dedi. Burada gücü olmayanlar ezilir. Kendi kurallarını koymayı öğrenmelisin Fikret. O gece yatmadan önce Sedat'ın odasına gözüm takıldı. Kapı biraz aralıktı. İçeride bir masa vardı ve üzerinde mumlar, eski bir kitap ve garip şekillerle dolu bir not defteri gördüm. Bir an tedirgin oldum ama sonra kendime kızdım. Onun satanist olduğunu biliyordum zaten. Böyle şeyler görmem doğaldı. Buna alışmam gerekiyordu. En azından kendi evime çıkabileceğim zamana kadar. Şehirdeki ilk günlerim genelde iş aramakla geçti. Birkaç yere başvurdum ama elim boş döndüm. Şehirde işler köydeki gibi kolay değildi. Her yer rekabet doluydu. İnsanlar beni küçümser gibi bakıyordu. Sedat iş ararken bana hep destek oldu. Pes etme diyordu ama unutma, şehirde güçlü olanlar kazanır. İnsanların sana boyun eğmesi için kendine güvenmen gerekiyor. Bir akşam eve biraz daha erken dönmüştüm. Kapıyı açar açmaz içeriden bir müzik sesi duydum. Loş ışıklar, yerde bir daire şeklinde çizilmiş mumlar ve Sedat'ın oturduğu yerde mırıldandığı anlaşılmaz sözler. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Sedat diye seslendim. Hemen toparlandı ve ışıkları açtı. Gözlerinde bir telaş vardı. Kusura bakma, seni erken beklemiyordum dedi. Bazı ritüeller yapıyorum, merak etme. Sadece kişisel şeyler. Bu anı unutmamaya çalışarak yatağıma döndüm. Sedat'ın ritüelleri beni rahatsız etmişti. Aslında satanistlerin bazı ayinler yaptığını internette görmüştüm. Sedat'ın da bunu yapması doğaldı ama yine de kendimi huzursuz hissetmiştim. Bir akşam Sedat bana bir soru sordu. Fikret, hayatta ne istiyorsun? Ne mi istiyorum dedim. Şehirde iyi bir iş, biraz para, belki bir araba, daha iyi bir yaşam işte. Sedat gülümsedi. Tüm bunlara sahip olabilirsin dedi. Ama bunun için farklı düşünmen gerekiyor. Seni bir yere götüreyim. Dünyaya bakış açını değiştirecek. Sedat'ın söyledikleri beni korkutuyordu ama aynı zamanda merakımı da uyandırmıştı. Onunla gitmeyi kabul ettim. Sedat'ın inancına karşı merakım iyice artmıştı. Sedat her geçen gün daha farklı şeyler anlatıyor, benimle derin sohbetler yapıyordu. Ama o gecenin gelmesiyle her şey bambaşka bir hal aldı. Sedat bir akşam odama geldi. Hazır mısın kuzen? Sana hayatını değiştirecek bir şey göstereceğim dedi. Gözleri parlıyordu. Bir yandan heyecanlı, bir yandan da kararlıydı. Nereye gidiyoruz diye sordum. Sana geçen gün bahsettiğim yere dedi.
Ona karşı çıkmadım. Hem zaten şehre geldiğimden beri iş arama stresinin arasında farklı bir şey yaşamak iyi gelecekti. Beni şehrin biraz daha arka sokaklarına götürdü. Loş ışıklı bir sokakta dışarıdan bakıldığında terk edilmiş gibi görünen eski bir binaya girdik. İçeriye adım attığımda buranın terk edilmiş bir yer olmadığını fark ettim. Dışarısı ne kadar sessizse içerisi bir o kadar hareketliydi. Mum ışıklarıyla aydınlatılmış küçük bir salona girdik. Sedat salondaki insanlara selam verirken ben etrafa bakıyordum. Hepsi siyah kıyafetler giymişti. Bazıları yüzlerini kapatmıştı. Yerde büyük bir şekil çizilmişti. Yan tarafında bir masa, masanın üstünde ise küçük bir bıçak, eski bir kitap ve kırmızı bir mum vardı. İçimde bir ürperti hissettim. Sedat'a dönüp bu ne böyle diye sordum. Bu sadece bir başlangıç Fikret. Rahat ol, izle ve öğren dedi. Sedat ve diğer insanlar şeklin etrafında bir daire oluşturdu. Hepsi ellerini açarak mırıldanmaya başladı. Söyledikleri kelimeleri anlamıyordum. Garip bir dilde konuşuyorlardı. Ama o mırıldanmalar sanki odanın içinde yankılanıyor, her tarafı dolduruyordu. Birden odanın sıcaklığı değişti. Havanın ağırlaştığını hissettim. Sanki nefes almak zorlaşıyordu. Sedat'ın gözleri kapalıydı. Yüzünde garip bir huzur vardı. Gözlerimi şeklin ortasına çevirdiğimde mumun alevinin daha da büyüdüğünü gördüm. İzledikçe kendimi garip hissetmeye başladım. Bir yandan korkuyor, bir yandan da bu olanların gerçek olup olmadığını sorguluyordum. Kalbim hızla atıyordu ama ayinden gözlerimi alamıyordum. Bir süre sonra Sedat bana dönüp "Fikret, buraya boşuna gelmedin, gücünü fark etmenin zamanı geldi" dedi. Neyden bahsediyorsun diye sordum. Bu bir davet. Eğer bunu kabul edersen hayatında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye yanıtladı. Sedat elime küçük bir bıçak verdi. Bu sadece sembolik bir ritüel. Kendinden bir şey feda ettiğinde evren sana istediğini verir dedi. Ne yapmam gerekiyor diye sordum. Parmağını biraz kes ve bu kasenin içine birkaç damla kan damlat. Gerisini biz hallederiz. İçimden bir ses hayır diyordu ama aynı zamanda merak ve açgözlülük ağır basıyordu. Şehirde tutunmak, daha güçlü olmak istiyordum. Sedat'a güvenerek onun dediklerini yaptım. Parmağımdan birkaç damla kan kasenin içine düştüğünde odada bir uğultu yükseldi. Orada bulunanlardan biri kaseyi alıp ortadaki şeklin etrafına damlatmaya çalıştı. O anda odanın enerjisi tamamen değişti. Hava daha da ağırlaştı. Mumun alevleri sanki fırtınada sallanıyormuş gibi titredi. Dışarıdan bir rüzgar sesi duyuldu ama pencere kapalıydı. Sedat'ın yüzü garip bir şekilde parlıyordu. Artık bu dünyanın kapısını araladın kuzen. Şimdi sana gerçek gücün ne olduğunu göstereceğim dedi. O an neye bulaştığımı anlamıştım ama geri dönmek için çok geçti. O gece sadece bir başlangıçtı ve hayatımın geri kalanını şekillendirecek bir yolun ilk adımıydı.
O gece gördüklerimden sonra uyuyamadım. Sedat beni sakinleştirmeye çalıştı ama içim rahat değildi. Gördüğüm o semboller, havadaki değişiklik, insanların mırıldandığı anlaşılmaz sözler hepsi zihnime kazınmış gibiydi. Yine de bir şey vardı, içimde tarif edemediğim bir çekim hissi. Ertesi sabah kahvaltıda Sedat'la oturduk. O dün gece olanları çok normal bir şeymiş gibi anlatıyordu. Artık bir kapıdan geçtin Fikret. Şimdi sadece kendine inanman gerekiyor dedi. Sedat, bu işin tehlikeli olduğunu düşünmüyor musun? Dün geceki şey gerçek miydi yoksa sadece bir oyun muydu diye sordum. Sedat gülümsedi. Gerçek mi oyun mu? Bu tamamen senin algına bağlı. Ama şunu bilmelisin. Bu dünya bize sunulan kadar değil. Daha fazlasını isteyenler kuralları kendisi koyar. Zenginlik, güç, itibar. Tüm bunlara sahip olabilirsin. Sedat'ın söyledikleri kulağa cazip geliyordu ama hala bir tereddüt içindeydim. Bunu nasıl yapacağız peki diye sordum. Sedat eğilerek alçak bir sesle büyük bir anlaşma yaparak sana bir ayin göstereceğim ama bunun için tamamen hazır olman gerekiyor dedi. Sedat o gece başka bir ayin yapacaklarını söyledi. Bu kez işin daha ciddi olduğunu belirtti. Beni bu sefer köşeye çekip bu sadece sıradan bir ritüel değil. Bugün istediğin her şeyi elde etmek için bir adım atacaksın dedi. Ne istediğimi düşündüm. Para, güç, saygı. Belki de köyde beni küçümseyen herkesin önünde dimdik durabilmek. Ama bunun bedelini ödemeye hazır mıydım? Bu ayinde bir istekte bulunacaksın dedi Sedat. Ama unutma, her isteğin bir karşılığı vardır. Ne kadar büyük bir şey istersen o kadar büyük bir bedel ödersin. O gece yine aynı binaya gittik. Bu sefer içerisi daha kalabalıktı. İnsanlar mırıldanıyor, ellerindeki mumlarla çizdikleri şeklin etrafında dolaşıyordu. Sedat beni şeklin tam ortasına götürdü. Etrafında insanlar bir halka oluşturdu. Sedat eline eski bir kitap aldı ve yüksek sesle okumaya başladı. Söyledikleri kulağıma anlaşılmaz ve rahatsız edici bir şekilde geliyordu. Ama onunla birlikte salondaki herkes aynı sözleri tekrarlıyordu. Bir noktadan sonra başım dönmeye başladı. Birden odanın ışıkları titredi. Havada garip bir uğultu vardı. Derken önümdeki havada karanlık bir şekil belirdi. Ne olduğunu tam olarak anlayamıyordum. İnsan mı, hayvan mı yoksa başka bir varlık mı? Ama orada olduğunu hissediyordum. Sedat bana dönüp konuş Fikret, ne istiyorsan söyle. Artık seni dinliyor dedi. O an içimden bir ses beni durdurmaya çalıştı ama başka bir tarafım daha güçlüydü. Zenginlik istiyorum dedim. Hayatım boyunca istediğim her şeye sahip olmak istiyorum. O karanlık figür bir an sessiz kaldı. Sonra derin, yankılanan bir sesle konuştu. İstediğin verilecek ama bedelini ödemeye hazır ol.
Birden sıcak bir dalga tüm vücudumu sardı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Gözlerim kararıyor gibi oldu. Sedat omzuma dokunarak beni sakinleştirmeye çalıştı. Bu sadece başlangıç kuzen. Artık her şey senin kontrolünde. O gecenin ardından her şey hızla değişti. İşler kolayca yoluna girdi. İnsanlar beni ciddiye almaya başladılar. Fırsatlar kendiliğinden önüme çıkıyordu ama aynı zamanda bir huzursuzluk vardı. Geceleri sürekli karabasanlar görüyor, yalnız kaldığımda birinin beni izlediğini hissediyordum. Sedat'a bu durumu anlattığımda bu tamamen normal. Gücün arttıkça dünyaya farklı bir açıdan bakmaya başlıyorsun dedi. Ama içimdeki o rahatsızlık gitgide büyüyordu. O an anlamıştım. İstediğim şeyler gerçek oluyordu ama bunun bir bedeli vardı ve bu bedel bana daha büyük bir korkunun kapılarını aralıyordu. Hayatımız da değişiyor. Şehre geldiğimde iş bulmak için kapı kapı dolaşan, kimse tarafından ciddiye alınmayan bir adamdım. Şimdi ise işler kendiliğinden yoluna girmişti. Çalıştığım firmada hızla yükseliyor, para akışı her geçen gün artıyordu. İnsanlar bana daha farklı davranmaya başlamıştı. Saygı gösteriyor, fikirlerime değer veriyorlardı. Ama tüm bunlar içimdeki huzursuzluğu bastıramıyordu. Her şeyin güzel gittiği bir günün ardından gece yatağa uzandım. Gözlerimi kapattığım anda bir hisle irkildim. Sanki odanın içinde biri vardı. Gözlerimi açtığımda köşede bir karaltı gördüm. İlk başta kendime bu sadece bir gölge, yorgunsun diyerek telkin etmeye çalıştım ama gölge hareket etti. Tam o anda donup kaldım. Gölge insan şeklindeydi ama yüzü yoktu. Kıpırdamadan bana bakıyordu. Kalbim deli gibi atıyordu. Bu bir kabus diye fısıldadım kendime ama o varlık benim fısıldadığımı duymuş gibi başını yana eğdi. Sonunda gözlerimi sıkıca kapatıp git buradan diye bağırdım. Gözlerimi tekrar açtığımda gölge kaybolmuştu ama bu olay beni derinden sarstı. Ertesi sabah Sedat'a her şeyi anlattım. Dün gece bir şey gördüm, bu normal mi diye sordum. Sedat her zamanki sakin tavrıyla bu tamamen normal. Artık farklı bir boyuta adım attın. Şeytanla anlaşma yaptığında sadece isteklerin değil, sorumlulukların da artar dedi. Ne sorumluluğu diye sordum. Bu dünyada kimse karşılıksız bir şey vermez Fikret. İstediklerin sana verilirken bazı kapılar da açılır. Onlarla yaşamayı öğrenmelisin. Sedat'ın bu kadar rahat olması beni daha da tedirgin ediyordu. Ama bir yandan da onun söylediklerinin doğru olduğuna inanıyordum. O gece yatmadan önce Sedat'ın söylediklerini düşünüyordum. Onlarla yaşamayı öğrenmelisin ama nasıl? Gözlerimi kapattığımda kendimi bir rüyanın içinde buldum. Bir odadaydım ama odanın duvarları yoktu. Etrafım karanlıktı. Sadece önümde bir ayna vardı. Aynaya yaklaştım ve kendi yansımam yerine Sedat'ı gördüm. Sedat'ın yüzü gülüyordu ama o gülüş normal bir gülüş değildi. Gözleri siyaha bürünmüş, dudakları kanla kaplanmıştı. Fikret, istediğin hayatı aldın ama ödemen gereken daha çok bedel var dedi.
Birden aynanın içinden bir el uzandı ve beni yakaladı. Uyanmak için çırpınıyordum ama rüyanın içinde sıkışıp kalmış gibiydim. Sonunda derin bir nefesle uyandım. Ter içinde kalmıştım. Bir sabah uyandığımda telefonuma gelen bir mesajla sarsıldım. Babamın köydeki evine yıldırım düşmüş, ev tamamen yanmıştı. Bu olay beni derinden etkiledi. Annem ve babamın yıllarca emek verdiği ev bir anda kül olmuştu. Sedat'a bunu anlattığımda umursamadı. Ama artık onun umursamaz tavırları sinirimi bozuyordu. Sedat, bana doğru düzgün bir şey anlat. Bu olanların benimle o gece yaptığımız şeyle ilgisi var mı diye bağırdım. Sedat bir an duraksadı, sonra gözlerimin içine bakarak sen kendi isteğinle bu yolu seçtin Fikret. Artık geri dönüş yok dedi. O an anladım ki yaptıklarımın bedelini sadece ben değil, ailem de ödüyordu. Ama ben bunu nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Ama öncelikle aileme kalacak bir yer ayarlamalıydım. Köyde kalacakları bir yer olmadığından hemen eşyalı bir ev kiraladım ve onları Mersin'e getirttim. Bu zamana kadar onlar bana bakmıştı, şimdi sıra bendeydi. Sedat'ın yanından ayrılıp annemler için tuttuğum eve taşındım. Babamla aram da düzelmeye başlamıştı. Ama ben her geçen gün hayatımda bir şeylerin eksildiğini hissediyordum. Gece olunca yatakta gözlerimi kapattığımda aynı kabusları görüyordum. Karanlık, soğuk ve o yüzler. Her birinin üzerinde kara bir maske vardı ve bana bakıyorlardı. Ne yaparsam yapayım o yüzler peşimi bırakmıyordu. Bir sabah Sedat beni evine çağırdı. Önemli bir şey olduğunu söyleyince gittim. Bana bir kitap uzattı. Belki girdiğin yolun nasıl bir yol olduğunu anlamana yardımcı olur dedi. Kitap Türkçe'ye çevrilmişti. Kitabı alıp eve döndüm. Gece olunca incelemeye başladım. Sayfalar insanların nasıl kontrol altına alındığını, şeytanla yapılan anlaşmalarda nelerin olduğunu açıklıyordu. Kanla yapılan ritüeller, kanla imzalanmış sözler ve bir anlaşmaya sadık kalmayanların nasıl cezalandırıldığı. Birkaç gün sonra işlerim bozulmaya başladı. Elime attığım her şey olumsuz sonuçlanıyordu. Bunun normal olmadığını biliyordum. Sedat'la konuş. Bana şeytanla yaptığım anlaşmadan dolayı bazı dönemlerde ona kanımı sunmamı söylemişti. Bunu yaparsam işlerimin düzeleceğini söyledi. Ama hiçbir şey düzelmedi. Aksine daha beter oldu. Annem merdivenlerden düşüp yoğun bakıma alındı. Uzun süre komada kaldı. Babam ise annemin bu durumuna dayanamadı ve tamamen içine kapandı. Bir şey yiyip içmiyor, doğru düzgün konuşmuyordu bile. Bense hem bunlarla hem de sürekli etrafımda dolaşan varlıklarla mücadele etmeye çalışıyordum. Bütün bunlar bana ağır gelmişti. Bu durumdan kurtulmak için birkaç hocaya gittim ama hiçbirinin yaptıkları işe yaramadı. En son iş yerinden çok güvendiğim birine durumu anlattım ve onun bulduğu hüddam sayesinde hayatım kurtuldu. Şimdi ise tamamen dinime yöneldim. Namaz bana huzur veriyor. Benim gibi dinine düşkün biriyle evlendim. Yaşadıklarımı unutmamda eşimin bana çok faydası oldu. Hatta İslam'a dair her şeyi de ondan öğrendim diyebilirim. Çok şükür ki annem ve babamın durumları da iyi. Bizimle birlikte yaşıyorlar. Eşimin desteğiyle bir iş kurdum.
Anladım ki para her şey değilmiş. Az paran olsun ama huzurun olsun.